Sürekli Yaman'ı yazıyorlar ve Yaman gerçekten bence iyi bir yarışmacı. Yani ilk Survivor olmasına rağmen ben Yaman'ı çok takdir ediyorum. Çok istekli, çok başarılı. Yani Yaman'ın çıkmaması çok doğruydu.
Bence.
Evet ya bir
Şeyden daha istikrarlı bence Poyraz'dan.
Evet.
de şöyle baksın, çocuk sporcu değil ki baktığın zaman.
Evet işte bir de ilk sezonu.
Evet. Evet, ilk sezonu hani bunların hepsini değerlendirdiğin zaman bana göre daha Survivor.
Evet.
O yüzden.
Bence de. Yaman'ın potaya girmemesi doğru bir hamle zaten. Hakan zaten evde yok. Bu kadar da geldin. Ortalığı karıştırdın. Mixledin. Her olayın baş kahramanı oldun. Haddin olsun olmasın. Herkesi kışkırttın. Biraz da potayı gör. Bakalım düelloda neler olacak. Ben de çok merak ediyorum.
Çok güzel ya.
Çok güzel.
Hadi şahım çok yaşa.
<laughs> Oo, şöyle.
Ama iyi olmuş ha.
Bir de yayla.
Aynen bayağı sağlam.
Aman ha.
Kırılmaz değil mi?
Yok yok.
Yok yok kırılmaz.
Ben test ettim bayağı.
Hayır bir de böyle yaylanıyor ya, daha güzel.
Aynen. Bura güzel, böyle oturmaya yer olur.
Buraya bir şey yapabiliriz.
Aynen.
Böyle bir güzel olur şuraya bir masa, sandalye.
Güzel olur aynen. Şöyle bir
Şunları da aldık.
kafa dinlemelik.
Şunları da odun olarak götürürüz. Mustafa Kemal'le muhteşem bir ikili olduk. Allah nazarlardan korusun diyorum. Birbirimizi tam anlamıyla tamamlıyoruz. Ben onun eksiklerini biliyorum. O benim eksiklerimi biliyor. Birbirimizin eksiğini tamamladığımız takdirde de o güvenle oyuna çıktığımızda da oyun zaten kaçınılmaz oluyor. Bayrağa geldiğimizde diyorum ki zaten 2-3 tane oyuna çıkmış oluyorum.
Evet.
Isınmış da oluyorum parkurda. Bayrakta da diyorum ki ya diyorum benim atışım iyi, Mustafa Kemal'in de atışı iyi.
Evet.
Ben diyorum yapamazsam diyorum en kötüsünü atsam bile Mustafa Kemal diyorum silme temizle.
Sağ ol. Aynen bak. O.
Vallahi billahi var ya, oraya çıkarken şunu söylüyorum. Şov yapmaya çıkıyoruz. Dün sana dedim mi? Hadi dedim şimdi şov zamanı.
Aynen. Evet.
Artık şey bitti o antrenman diyelim.
Evet.
O bitiyor, sıra şova geliyor ve gerçekten de en kötü halimizde bile sayı alıyoruz.
Evet. Dün de mesela çok bence o kadar iyi değildik ama yine aldık ya, o işte o önemli. Yani beraber çıktığında kafanın rahat olması da sana moral veriyor.
Evet. Şu ana kadar oynamış olduğumuz oyunlarda totalinde sanırım 3 defa oyun kaybetmişiz.
Yani bu çok ciddi bir skor demek oluyor. Belki 10 defa çıktık, belki 15 defa çıktık ama 3 defa kaybımız var. O da kılı kılına, ucu ucuna, yani bir tane sembol kalmıştır. Saliseyle verdiğimiz oyunlar olmuştur.
Sen Survivor'da da bana mesela, ben dediğim gibi çok hakim değilim aslında Survivor'ın bu arka perdesine.
Evet.
Ben sadece çıkıyorum, performans sergiliyorum.
Evet. Sen arka planı hiç düşünme.
Sen evet.
Arka plandakiler hep senin ayağını kaydırmaya çalışan tipler.
Evet. Sen orada da bana güzel yol gösteriyorsun. Yani bunu da ben ilk defa yüzüne söyleyeyim senin. Yani eksik olduğum konularda tamamlıyorsun, yol gösteriyorsun. Bu yüzden de bir artısın.
Sen çok iyi niyetlisin. Çok yani o kadar düzgün, o kadar beyefendi.
Evet, ben düz gidiyorum yani. Evet.
Bak ben arkadaşlara da hep söylüyorum.
Çok sağ ol.
Yani kalbinde bir zerre art niyet yok. Bu ikili böyle devam ederse şu ana kadar oynamış tüm ikililerden en çok oyun almış olan ikili olacak. Bu saatten sonra Mustafa Kemal'le birbirimize çok daha fazla kenetleneceğiz ve sayı kaybetmeyen bir ikili olacağız.
İkinci dokunulmazlığa gideceğiz. Kazanmayı çok istiyoruz. Güzel bir seri yakalamayı istiyoruz ve böyle devam etmek istiyoruz.
İkinci dokunulmazlığa dokunmamız lazım.
Evet.
İyi gidiyoruz.
Ay.
Enerjimiz de iyi. Bilmiyorum yani.
Allah'tan dokunulmazlık. Gelen giden dokunuyor bize.
Vallahi. Yo, iyi bir ivme yakaladık ya. Herkes enerjisi güzel yani.
Ay şu an iyiyiz. Sizden sonra. Nefise sağ olsun.
Evet.
Son birkaç oyunda gerçekten oyuna giderken sanki oyunu kazanmışız da sonucu açıklanacak gibi gittiğimiz bir hava var. Şimdi bu havanın çok fazla dağılmaması gerekiyor. Daha önemli olan nokta ise kaybettiğimiz zaman gösterdiğimiz tavır belirleyecek takımın durumunu. Yani kazanırken her zaman her şey güzel. Mesela karşı takım bir tane oyun kaybetti. Hemen içeride patlamalar başladı. Bir oyun daha kaybettiklerinde belki yine yazacakları bir isim var. Şimdi böyle bir durum da var. Örnek veriyorum, ilk oyunu kaybettiler, Hakan'ı koyacaklar. İkinci oyunu kaybettiler, kendi kafalarına göre belki Yaman'ı koyacaklar. Bilmiyorum içerideki tam dengelerini ama hissettiğim bu. Üçten sonra işin rengi değişir. Aa, acaba sıra bana mı geldi ya da ben yazılacak mıydım, yazılmayacaktım, beni niye yazdınız kavgaları başladığı zaman takımın içerideki dinamiklerin değişeceğini düşünüyorum.
Lak diye oyuna gidelim abi.
Hadi gidelim.
Enerjik bir şekilde. Bench'te de bizi enerjik görsünler.
Haydi. Kazanmaya.
Survivor All Star 2024'te haftanın ikinci dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz. Siyahla beyaz diyorum ben iki takıma şu an. Ama siyah bu taraf, beyaz da sizlersiniz. Çünkü sizler için işler güzel gidiyor. Mavi takım için kötü bir dönem.
Hiç de değil.
Yani kötü bir dönem derken kayıplar anlamında kötü bir dönem. Yoksa ekstra eyvah perişan oldukluk bir durum yok.
Yok. Sadece biraz lale devri bitti sayılır o kadar.
Laleler soldu biraz Sedacığım.
<laughs> Biraz olsun.
Evet, Hakan'la konuşarak hızla başlamak istiyorum. Yani malum soru. Çünkü kaybedilen bir oyun. Takımın bir oylamaya gitmesi gerekiyordu. Hakan senin adın çıktı. Yorumunu kısaca merak ediyorum. Bekliyor muydun açıkçası?
Aday olacağımı bekliyordum ama yani dünden beri adaylıkla ilgili hiçbir şey aklıma bile gelmedi. <clears throat> Çünkü bu Rio'da olan olaya çok takıldım açıkçası. Şöyle takıldım. Hani biraz daha dürüst olarak anlatmak isterim hani eğer dinlemek istersen.
Estağfurullah, tabii ki dinlemek isterim.
Yani beni orada yaptığım ihlalle ilgili kimsenin yakalama ihtimali yok. Bunu çok açık ve net olarak söyleyeyim. Ama sonrasında Rio'da dolaşan bazı dedikoduların bence yani biraz kötü niyetle diye düşünüyorum. Başka bir ihtimal yok çünkü. Prodüksiyona taşınması yüzünden Acun abi bana böyle bir soru sordu. Acun abi sorduğunda ben 3-4 saniye kıvranabildim. Sonra yalan söylememem gerektiğini düşündüm ve doğruyu söyledim. Çünkü yalan dolanır diye bir laf vardır gerçekten. Ama burada bir hainlik olduğunu düşünüyorum. Çünkü olayın başka adımları ve detayları da var.
Biri söyledi diyorsun.
Birinin söyleme ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Kim olabilir?
Onu ben paylaşamam.
Yani.
Benim o ihlalimi kimsenin ispatlama durumu yok. Yani dün ben inkar etseydim kimse bir şey söyleyemezdi.